Böyle ufak yerler bize yetmiyor. Ha gençler, daha büyük yer lazım. Biz görevi devraldığımızda Karadeniz sahil yolu diye bir şey yoktu. Biz yaparız. Trabzon denince futbol zaten burada bir numara. Şenol Güneş Spor Kompleksini, 42 bin kişilik bir stadyumu Trabzon'umuza kazandırdık. Trabzon da buna layık. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. Bilmiyorum da bu Bay Kemal neyle konuşuyor? Tayyip Erdoğan'ın kendisine yapılan hakaret benim için önemli değil. Fakat bu makamı korumak da benim görevimdir.
KYK yurtları ile alakalı bizlere verilen internet kotası bize yetmiyor. Bununla alakalı bir iyileştirme yapılır mı?
En güzel şekliyle internette öğrencilerimizi rahatlatacağız bugüne kadar olduğu gibi.
Eskiden ben İstanbul'da ikamet ediyordum. Çok kar yağdığı zaman çalışmalar falan çok güzel olurdu.
İstanbul'da zaten ne yaptıysak biz yaptık. Olmayan bir şey vardı. Sarıyer Kahraman'da balık yemek. Bizim derdimiz İstanbul aşkıydı. Bunların böyle bir aşkı yok. Böyle bir heyecanı yok. Düşünün, bizim yapmış olduğumuz tünelleri kapatıyor bunlar ya. Bu CHP'lileri rahatsız etti. Adını diyor niye Yavuz Sultan Selim koydunuz? Bu da Fatih Sultan Mehmet'in adının olduğu yere Yavuz Sultan Selim yakışmaz mı? Bu uşağa da Photoshop'u bayağı yakışmış ha. Ama sen çok güzel bir çocuksun.
Şu anda bilgisayar, telefon gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak biraz maliyetli. Vergi oranlarında bir düşüş gerçekleşebilir mi?
Hazine maliye ile bir çalışma yapalım. Ona göre bir adım atalım.
Adım Recep Tayyip, soyadım Erdoğan. Babamın adı da Ahmet aynı zamanda.
Baba adı Ahmet. Uşağın adı Recep Tayyip, soyadı Erdoğan. Annenin adı ne?
Annemin adı Nebahat.
İşte orada ayrıldık.
Halı sahayı rezerve etmek için aradım. Adınız ne dedi? Recep Tayyip Erdoğan dedim. Dalga mı geçiyorsunuz dedi, kapattı.
Ne okuyorsun sen şimdi?
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Siyaset Bilimi Kaynak Mezunu.
Yani biraz daha konuşursak duvara kafayı vuracak.
Milli Teknoloji Hamlesi gibi, Teknofest gibi organizasyonları gerçekleştirdiğiniz için, bunlara önderlik ettiğiniz için tüm Türkiye gençliği adına sizlere teşekkür etmek istiyoruz.
Kar fırtınası yaşandığı gün balıkçıya giden bir AK Partili belediye başkanı olsaydı sizin tepkiniz ne olurdu?
Bizim bu görevlere getirdiğimiz arkadaşlar böyle bir zamanda kalkıp da bir balıkçı restoranına gidip orada kafayı bulmaz. Karın dışında da meydanda yok. İstanbul'u sel bastı, beyefendi Bodrum'da. Artık diyoruz ki ya sabır, İnşallah 2023-2024'te benim milletim gereğini yapar diyor.
Koliva grubumuz bizlerle birlikte.
Koliva ne? Söylesene. Anlamaz. Çünkü buranın uşağı değil. Koliva da iyi öyleydi ha. Mısır'ı hoşla, haşladıktan sonra oldu sana koliva.
Eren Bülbül'ün memleketinde şehit edildiği topraklardasınız. Onun hayatını anlatan filmi izlerken neler hissettiniz?
Sen seyrettin galiba.
Filmin müziğini ben yaptım. O başta Heyamo eseri var ya.
Ciddi mi diyorsun? Telefonda var mı?
<laughs> Var. Ama ben size canlı okumak istiyorum.
Yamo, yamo, hemo, he, yamo, he, yamo, le, he, yamo, he, he, yamo, he, yamo, le, he, yamo.